Merhabalar, sorularla beraber tekrar karşınızdayım. Bu sefer değişiklik yapalım istiyorum. Yani soruları çözeyim. Ondan sonra konu anlatayım, biraz farklı gidelim. Yani önce bir soruyu okuyalım, bakalım ne istiyor bizden soru. Bir vergi kanunu ile vergileme kapsamına alınmış mükelleflerden bazılarını sosyoekonomik amaçlarla aynı kanunun bir alt maddesi veya başka bir kanun düzenlemeyle vergi dışı itilmesine ne denir? Şimdi seçenekleri okumaya başlamadan bir vergi kanunuyla, ki kanun alt maddesi de olabilir, mükelleflerin bir kısmının veya tamamının vergi dışı kalması dediğimiz şey tabii ki muafiyet idi. Yani doğru yanıtımız muafiyet olacak. Muafiyet deyince aklımıza başka ne gelebilir? Bunu sorgulamak istiyorum. Muafiyeti biz size daha önce şöyle de anlatmıştık hatırlarsanız. Muafiyet subjektif vergi yükünün sınırlandırılması veya azaltılması olarak da karşınıza gelebilir. Peki hocam verginin mükellefinin değil de verginin konusunun üzerinden, verginin konusu üzerinden alınan bir verginin efendim tamamının veya bir kısmının böyle düzenlenmesi, bazı konularının bir miktarın dışarıda kalması dediğimiz şey neydi? Galiba ikinci soruda tam olarak <clears throat> bundan bahsediyor. Binaların mesken olarak kiraya verilmesinden bir takvim içinde elde edilen hasılatın belli bir kısmının, belirli bir kısmı dikkat et, gelir vergisi dışında bırakılması aşağıdakilerden hangisine örnektir? Verginin konusunun bir kısmının veya tamamının dışarıda kalması dediğimiz şey istisna, verginin konusunun dışında kalması aynı zamanda bizim için objektif vergi yükünün sınırlandırılması veya ortadan kaldırılması olarak da karşımıza gelebilirdi. Yani birinci sorunun yanıtı vergi muafiyeti, ikinci sorunun yanıtı da istisna olarak karşınıza geldi. Üçüncü soruyu bir okuyalım. Deprem, su basması, yangın gibi tabii afetler sebebiyle olağanüstü bir durum var. Binaları yanan, Allah korusun, yıkılan veya kullanılmaz hale gelen vergi mükelleflerinin binalarını yeniden inşa etmeleri durumunda 10 yıl geçici olarak bina vergisinden muaf tutulmaları. Yani muafiyet tanımı yok ama muaf tutuldukları bilgisi var. Bir de 10 yıl bir süreyle geçici vergi dışı kaldıkları bilgisi var. Sanırım soru bana Vergi tatilini tanımlıyor. Vergi tatili dediğimiz şey sosyoekonomik amaçlarla mükellefin vergi yükümlülüğünün bir süre ertelenmesi, bir süre vergi dışı tutulması, verginin ertelenmesi olarak da tanımlanabilir. Vergi tatili dediğimiz günümüzde sosyal veya ekonomik amaçlarla karşınıza gelebilir ve daha çok karşımıza olağanüstü durumlarda gelecektir. Yani vergi tatili daha çok sosyal amaçlarla günümüzde kullanılır desek yanlış olmaz. Bu arada şunu da hatırlatma vakti gelmiş olabilir. Muafiyet dedik biraz önce. İstisna dedik. Efendim indirim dedik. Hocam buraya gelip bir de vergi tatilini eklersem ben aslında bakarsanız bunların hepsi karşıma vergi harcamaları başlığıyla gelecektir. Yani vergi tatilinde bir tür vergi harcaması olarak düşünmek yanlış olmaz. Evet, doğru yanıtımız vergi tatili E seçeneği. Dördüncü sorumu okuduğumda vergi takozu için aşağıda verilen ifadeden hangisi söylenemez diyor. Yani soru kökü çok net bir bilgi istiyor benden. Vergi takozunun ne olduğunu öyleyse size aktarmalıyız. Vergi takozu nedir? Nasıl tanımlanır? Hocam vergi takozu dediğimiz parafiskal yükümlülüklerin veya vergilerin işveren üzerinde oluşturduğu mali yüktür. Özellikle ücret kazancında çok sık karşınıza gelir. Çünkü ücret kazancından biliyorsunuz hem işçiden hem de işverenden prim kesilir. Bu primler parafiskal yüktür, yani vergi takozudur. Vergi takozu dediğimiz şeyi matematiksel olarak hesaplamak da mümkündür. Bunun bir formülizasyonu da var. Nedir hocam bu vergi takozunun formülü derseniz? Vergi takozu diyorum. Hemen şöyle vergi takozu hakkında yorum yapabilecek bilgi sahibi olalım. Vergi takozu dediğimiz matematiksel olarak ele aldığımızda işveren açısından düşünmemiz gerekiyor. Unutmayın lütfen. İşverenin işçi için ödediği vergi var. Ve onun için kesin sosyal güvenlik primleri ve benzeri durumlar var. Öyleyse işçi için Ödenen vergi artı diyeceğiz. Bunun yanında tabii ne olacak? Biraz önce söylediğimiz gibi sosyal güvenlik primi, sosyal güvenlik primleri gibi benzeri mali yükümlülükler. Bunları biz eğer alıp işçinin işverene toplam maliyetini oranlarsak, hocam dikkat et, işçinin işverene toplam maliyetine oranlarsak bulduğumuz şey vergi takozu olacaktır. Ve burada vergi takozu hakkında yorum yapma şansımız daha kolay. Yani artık seçenekleri kullanmak daha basit olacak galiba. A'yı okudum. Parafiskal gelirlerin işverenler üzerinde oluşturduğu mali külfetin ta kendisidir. Evet, vergi takozu bu. B'ye baktım. Vergi takozu artarsa emeğin toplam maliyeti artar. <clears throat> Vergi takozunun artmış olması işçi için ödenen vergiyle sosyal güvenlik ve benzeri ödemelerin işçinin işverene olan toplam maliyeti oranı içerisinde payının artması demektir. Yani vergi takozun artması emeğin toplam maliyetin artması olacaktır kesinlikle. Peki vergi takozu artarsa emeğe olan talep ne olacaktır? Tabii ki emek talebi azalır. Çünkü artık daha maliyetli olmuştur. D seçeneğine bakalım. İşsizliğin yüksek olduğu dönemlerde vergi takozu arttırılmalıdır gibi yanlış bir önerme var. Eğer işsizlik yüksekse hocam vergi takozun az olması gerekecektir, değil mi? Sonuçta vergi takozun artması emeğin toplam maliyetini arttırır ve emeğe olan talebi azaltır. Yani işsizlik yüksekse vergi takozu azaltılmalı olacaktır. D seçeneği yanlış gibi görünüyor ama E'ye bakalım, net olsun. Vergi takozu azalırsa emeğe olan talep artar hocam kesinlikle. Buradan da zaten bunu çıkartabiliyoruz. Vergi takozu sürpriz soru yapabilir. Niye olmasın? Hatta buradan güzel bir hesaplama sorusu da gelebilir. Yani ya da vergi takozu değişti. Bunu yıllara göre karşılaştırıp efendim yorum yapmanızı isteyebilir. Ya da ben öyle bir soru sorulabileceğini kendi kendime düşündüm. Bence güzel bir soru olacaktır. Evet, 6. soruyu okuyalım. Boş zamanda yapılan eğlenme, dinlenmeyi teşvik eden yüzme havuzları, efendim golf ve yat kulüpleri gibi lüks kabul edilen mal ve hizmetlerin yüksek vergilendirmesi gerektiğini savunan kural hangisidir? Bu da çok meşhur bir kural. Önemli de yani aslında çok sık da karşınıza geliyor. Yani sorularda görüyorsunuz. Efendim zaten yayınlarda var. Ama uzun zamandır soru gelmiyor.
Bahsettiğimiz hocam corlett hague kuralı. Nedir bu corlett hague kuralı dediğimiz kural? Bu kuralın özünde boş zamanı tamamlayıcı olan ve lüks kabul edilen mal ve hizmetlerden yüksek vergi alınması fikri yatıyor. Yani mal ve hizmetlerden yüksek vergi alarak neyi hedefliyoruz? Hocam hedeflediğimiz şey belli. Boş zamanda yaptığınız şey lüks, bir de böyle vergiyle daha da pahalı hale gelirse <clears throat> bu durumda kişiler boş zamanı daha pahalı görüp çalışmayı tercih edeceklerdir. Yani aslında bu kural emek arzının artmasını hedefliyordur desek yanlış olmayacaktır. Bu arada sanki diğer sayfada bir soruyu es geçtik. Hemen bir geri dönelim. Evet, 5. sorumuzu yapmamışız. Soruyu okuyorum. Yüksek vergi yükü ve yüksek enflasyonun bir arada mevcut olduğu ekonomik sorun aşağıdakilerden hangisidir? Bir dakika. Neymiş? Yüksek vergi. Yazdım. Yüksek vergiler var. Bunun yanında bir de enflasyon var. Yani açarsam biraz daha. Hocam burada yüksek vergiyle beraber efendim yükselen bir fiyatlar genel düzeyi var. Yüksek fiyatlar genel düzeyi. Şimdi hocam burada bir sorun yok gibi. Hep sen anlattın ya, işte enflasyon varsa vergiler artar. İkisinin aynı anda olması absürt bir şey mi? Önce onu bir netleştirelim. Hocam burada anlattığımız kavramın ismi taksflasyondur. Bakın flasyon, yükselme, fiyatlar genel düzeyi artıyor demektir. Ve stagflasyonu andırıyor sanki, değil mi? Bu ikisinin aynı anda olması anormal bir durumu mu ifade eder? Hocam aslında burada neden sonuç ilişkisini ters kuruyoruz. Yani biz deriz ki enflasyon arttığında efendim müdahale etme gereği vergiler artar. Yani modern maliye böyle yaklaşır. Yani enflasyon artması vergilerin yükselmesine neden olur. Burada ise kurgu tam tersinedir. Yani yüksek vergiler vardır ve bu yüksek vergi sebebiyle maliyetler artar. Maliyetler arttığı için fiyatlar da yükselir. Bunun ismi taksflasyon olacaktır. Doğru yanıt taksflasyon, yani B seçeneğidir. Hemen diğer sayfama geri döndüm. 7. soru güzel bir konu galiba. Burada ufak bir anlatım yapalım istiyorum.
Ramsey vergisi hocam. Ramsey vergisi çok meşhur. Bence her zaman soru olma potansiyeli var. Hatta bir tarihte aynı yıl içerisinde hat-trick yapmış. 3 tane soru çıkmıştı kendisinden. Yani hem KPSS'de hem bir kurum sınavında hem de Sayıştay'da çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Nedir Ramsey vergisi? Hocam Ramsey vergisi piyasanın etkin işlemesini sağlayacak bir vergi sistemi inşa etmeyi hedefler. Yani Ramsey'in tek derdi hocam piyasanın ne olması? Etkin çalışması. Bunun için bir vergi sistemi öneriyor ve bu vergi sistemi şu kuralla aklımıza geliyor. Hocam tersine esneklik veya elastikiyet kuralı. Yani Ramsey bize diyor ki malları vergilendirirken talep esneklikleriyle ters yönlü vergilendirelim. Yani Ramsey şöyle diyor aslında, eğer bir malın talebinin fiyat esnekliği yüksekse, şimdi bu durumda bu mala vergi koyduğunda malın fiyatı vergi sebebiyle artacaktır. Talep edilen düzey vergi artışı sebebiyle fiyatın artmasından daha fazla azalacaktır. Çünkü talep esnekliği yüksekse duyarlılık yüksek olacaktır. Bu durumda toplam hasılat kaybı olur der. Bunu engellemek için der ki bize bir malın talep esnekliği yüksekse az vergi al. Böylelikle toplam hasılat kaybı ortaya çıkmasın, kaybolmasın, piyasa çalışsın. Eğer bir malın talebin fiyat esnekliği efendim küçükse, yani duyarlılık azsa, inelastikse bu durumda da der ki hocam vergiyi al, hem de yüksek al. Neden? Çünkü malın fiyatındaki değişmeye karşı duyarlılık çok düşük. Öyleyse burada vergi olumsuz etkilemeyecek der bize. Böylelikle toplam hasılatında yine artacağını veya kaybolmayacağını iddia edecek. Yalnız Ramsey'in bu vergisi şu gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Aslında Ramsey diyor ki bize, hocam ekmekten daha fazla vergi al, elmastan daha az vergi al. Bunun gibi absürt bir şey ve Ramsey'in vergisi bu yüzden ciddi şekilde eleştirilir. Ramsey özellikle böyle bir uygulamanın adaletsiz olacağını bize söylemez. Kesinlikle adaletsiz olacaktır. Çünkü Daha çok temel tüketim maddesi kullanan, geliri az olan kişiler talep esnekliği düşük olan malları temel tüketim maddelerini alacaklardır ve onlardan daha fazla vergi alınması demektir bu bir diğer ifadeyle. Ama geliri çok olan lüks malı talep edip lüks maldan tüketebilecek olan, lüks kabul edilen malları tüketebilen kişilerden daha az vergi alınmış olacaktır. Ramsey vergisi bu. Şimdi sorumuzu okuyalım. Cumhurbaşkanı danışmanı talep esnekliği yüksek olan otomobil, beyaz eşya gibi dayanıklı mallardan alınan vergilerin düşürmesi gerektiği şeklindeki açıklamasının vergileme literatüründeki kavramsal karşılığı hangisidir? Hocam baya baya talep esnekliği yüksek olan mallardan az vergi alalım demiş. Tersine elastikiyet kuralı yani Ramsey vergisi olacaktır. Doğru yanıtımız. Bu arada bir önceki sorunun doğru yanıtında es geçmeyelim. 8. soru da önemli bir bilgi içeriyor. Tobin vergisi için aşağıdakilerden <clears throat> hangisi söylenebilir? Tobin vergisi de gerçekten çok değerli, bilinmesi gereken bir şey esasen. Son zamanlarda da çok sık gündeme geliyor kendisi. Arkadaşlar Tobin 1972 yılında döviz işlemleri üzerinde spekülatif amaçlı hareketlerin engellenmesi için bir mali işlem vergisi önermiş. İşte bu ismi Tobin vergisi ismini biz böyle karşımıza getirdik. Aslında bir döviz işlem vergisi olan bu vergi zamanla iktisatçılar tarafından her türlü spekülasyon alanından alınması gerekir şeklinde yorumlanmış ve genişletilmiş. Tobin vergisi dediğimiz vergi ne için var öyleyse? Arkadaşlar Tobin vergisi spekülasyon amaçlı hareket eden işte bu parayı mümkün olduğunca dizginlemek için var. Neden ki bu para hareket edince ne olur? Arkadaşlar bu paranın tek derdi adı üstünde daha fazla gelir elde etmek, değişmeden yararlanmak. Spekülasyon amacıyla para talebi dediğimiz spekülatif amaçlı hareket eden para ülkedeki faiz oranı artınca hemen bu ülkeye girer, para arzı artar. Bu daha çok tabii yabancı para olacaktır. Aynı zamanda bir döviz işlemidir bu. Eğer faiz oranı düşerse ışık hızıyla da ülkeden kaybolur. Ne olur ki? Şöyle olur, finansal piyasalar karışır. Yani burada mali piyasalar, finansal piyasalar karışacaktır. Ödemeler bilançosu dengesi alt üst olacaktır. Tobin bunu engellemek için demiş ki efendim işte %1 geldiği zaman, çıktığı zaman da %0,5 ne alalım? Bir vergi alalım. Bu vergiyi de böyle kaynakta keselim.
Tobin bu vergiyi aslında ülkelerin vergi hasılatını arttırmak için düşünmemiş. Yani böyle düşünülmemiş. Hatta Tobin bu kesilen stopajların efendim bir fonda toplanıp sonra arkasından fakir ülkelerin çocukları için kullanılmasını düşünmüş. Ama sermaye böyle güzel bir öneriyi sevmiyor tabii. Tobin vergisi uygulamasında şu an böyle bir şey yok. Zaten Tobin vergisini uygulayan çok fazla ülkede yok. O yüzden burada teoriyle pratik yine bir farklı sonuç veriyor bize esasen. Peki Tobin vergisinden soru gelir mi? Bence gelebilir ki daha önce çıktığını hatırlıyorum. Efendim bu Tobin vergisinin faydaları ne olabilir? Tobin vergisinin faydası ne olur? Bir kere kesinlikle mali ve finansal piyasalara ne gelir? İstikrar gelir. Yani istikrarı sağlarsınız. Mali ve finansal piyasaların istikrarı sağlanır bu vergi sebebiyle. Çünkü çok sık ülkeden ülkeye değişmek istemeyeceklerdir tabii vergi alınırsa. Efendim başka ne olabilir? Bir kere ödemeler bilançosu dengesindeki dengesizlikleri azaltır. Buradaki sorunları çözer. Ya da dış açıkların kapatılması konusunda yine yardımcı olur. Dış açıkları azaltır diyebiliriz. Çünkü para geldi, sonra çekti gitti, faiziyle dış açık arttı. Böyle bir durumla karşılaşma ihtimaliniz azalacaktır. Ayrıca Tobin vergisi dediğimiz ülkelerin egemenlik sahasını genişletir. Nasıl yani? Vergi alıyorum bu paradan. Vergi almak egemenlik göstergesiydi. Ödeme gücünün burada iktidar tarafından belirlenmiş olması dediğim gibi yine neyi arttırıyor? Egemenlik gücünü arttırmış oluyor. Artık soruyu çözebiliriz diye düşünüyorum. Genel nitelikli bir servet vergisidir demiş. Yok öyle bir şey, böyle bir vergi değil bu. Devlet iç borçlanma senetlerinin faiz getirisine alınan bir vergidir. Yani ne kadar hoş yazılmış. Yok, o menkul sermaye iradı kapsamında gelir vergisi. Hisse senetlerinin yıllık getirisinden alınır. Fena bir deneme değil. Talep esnekliği yüksek olan mallardan alınan düşük oranlı bir vergidir. Güzel yazmışız ama bu talep esnekliği yüksek düşük bu Ramsey'e ait değil miydi hocam? Hı hı. Doğru yanıt E olmalı. Spekülatif sermaye akıplarından alınan döviz işlem vergisi. Evet, ortaya çıktı nokta döviz işlem vergisi olmasıdır. Doğru yanıt E seçeneği arkadaşlar. Bir sonraki derse kadar iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız.